Merhaba çocuklar.
Merhaba. Merhaba.
Ne haber Asya?
Can- Canımız sıkıldı.
İyi misin? Uzun zamandır videolarımızda yoktun.
O- Canımız çok sıkıldı.
Aa niye canınız sıkıldı ya?
Çünkü canımız kara gitmek istiyor.
Kara gitmek istiyor. Senin de mi cana kara gitmek istiyor Çınar?
Benim de hatta.
Aa bunlar kim ya?
Arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Aa merhaba.
Benim ismim Pamuk.
Pamuk mu?
Evet.
Senin kedin mi?
Hı hı. Benim de ismim Şila.
Aa senin Şila. Aa ne kadar güzel isimleri varmış.
Pepe ve Şila. Pepe ve Şila'nın aynısı olabilir. Şila var ya Pepe'de.
Evet. Ne kadar güzelmiş ya isminiz. Senin de mi canın sıkıldı Şila?
Evet.
Aa Şila'nın da canı sıkılmış. Şimdi siz kara mı gitmek istiyorsunuz?
Evet.
Ama ama bu saatte kara gidemeyiz ki. Ne yapsak ki?
Evet.
Allah Allah.
Ben sana.
Küsme canım. Belki benim size bir sürprizim olabilir.
Ben de. Ne?
Gözünüzü kapatın.
Ben, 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 ben bakmam da kapattı.
Evet. O çocukların da gözünü kapatın.
O, ben kapattım çok.
Kediciğinizi de yanınıza alın lütfen.
Dur ben bir şunu alayım.
Sen de kızını Şila'yı çeker misin Asya'cığım oradan? Size bir sürprizim olabilir belki.
Ay, şunları da alalım. Asya.
Hazır mısınız? Ben gözünüzü aç.
Hazırız.
Gözünüzü açın diyene kadar açmak yok ama tamam mı?
Yüzümüzü.
Açmıyorsunuz.
Tamam ben de dön.
Ben şimdi arkadaşlara bir şey söyleyeceğim. Siz duymuyorsunuz.
Tamam ses. Ses.
Kulak kulakları kapat. Kulakları kapat. Çocuklar ben şimdi köpükle onlara kar yapacağım. Gözlerini açtıklarında çok sevinecekler. Hadi hep beraber yapalım. Kapat gözleri. Sakın açma bakalım Asya kapatmış mı? Kapatmış. Çınar kapatmış mı gözü? Evet Çınar da kapatmış. Sakın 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 açmayın tamam mı?
Bu ne? Çok komik sesler.
Evet çok komik sesler var. Çünkü size bir sürpriz hazırlıyorum ben.
Anne bitti mi?
Hayır sakın açmıyorsunuz. Açarsanız sürpriz kaçar çocuklar.
Açıyorum ben artık yeter.
Hayır ben sizi görüyorum.
Aç artık.
Hayır bekleyin bekleyin bekleyin.
Beklemekten sıkıldım artık.
Bekleyin çok az kaldı. Çok çok az kaldı.
Yeter. Yeter artık.
Bir, iki, üç. Açın.
Oo, kar.
Evet size kar yaptım.
Anam. Anam.
Aa Çınar hemen kar topu oynamaya başlamış ya.
Bunlar kedi için yapma.
Hadi bakalım Şila'yla. Neydi senin kedinin adı?
Pamuk.
Pamuğu koyun bakalım kara ne yapacaklar.
Ben yardım içine. Of saldım.
Ay Çınar ne yaptın ya?
Merhaba.
Boğdun beni ya. A- Asya, Asya ağzıma girdi köpük ya. Ne yapıyorsun?
Aynen. İyi ki bunlar erimiyor.
Evet.
Aslında eriyor dersem.
Eriyor canım.
Ama şurada kedinin kemiği var. Kemik.
Aa.
Kim kemik dedi bana? Annem.
Bak bak sen pamuğa bak Çınar kemiğini saklamış görüyor musun?
Şurada kalsın. Buraya saklamış.
Aa.
Ben de buraya koydum. Anam.
Evet hadi bakalım oynasınlar Şila'yla Pamuk. Belki Çınar bu ara bu araba kara saplanır mı gider mi sence?
Bu da girsin mi? Gider.
Bence şuradan yavaş yavaş bir götür bakalım.
Merhaba.
Şöyle yavaş yavaş bir o arabayı şöyle dolaştır bakalım. Yavaş yavaş.
Tek tek arasında gidiyor.
Ay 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 bütün karları küredin ya.
Hadi şunları da koyalım da çok olsun.
Aa. Evet çok güzel oldu. Ben size biraz daha vereyim mi kar?
Eriyor mu? Ama evet.
Evet.
Her yer her yer. Olsun olsun.
Oo, çocuklar çocuklar.
Şu, ta- şu tarafları da.
Ana bu ne oldu?
Aha. Şuna da şu tarafları da biraz ya.
Çocuklar kar gördünüz mü?
Ana her yer oldu ya. Şunu alayım.
Yeter artık.
Kar.
Çınar yeter artık.
Yet.
Yetmez. Hayır oldu artık.
Oo, bitti. Kar dağı oldu, kar dağı.
Merhaba.
E hani Şila girmiyor mu?
Anne bak.
Gidiyorum. Ben de
Ana
Ana arabanın iç- karın içine saklandı.
Çığ düştü arabaya.
Ne yapıyorsun anne?
Ana motor da saklanmış. Ana.
Sen de onu elinle sil.
Ay.
Ama hadi.
Siz ne oldunuz biliyor musunuz?
Ne oldu?
Karda araçları kurtaran kahramanlar oldunuz. Kocaman bir alkış size. Evet, Şila eğlendi mi acaba?
Ne?
Bir soralım mı? Şila eğlendin mi sen?
Evet.
Aa eğlenmiş ya Şila gördünüz mü çocuklar? Çok güzel atlamak istiyormuş şuradan atlatır mısın karın içine?
Uy.
Oo, kayboldu.
Karın içine saklandım.
Senin pamuğun nerede Çınar? Oo, pamuk karlara bulaşmış. Pa, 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 boğulacak.
Ana.
Pa, pa, konuşamadım. Pa, pa, pamuk gitti pamuk.
Pamuğu çıkar artık.
Pamuk gitti pamuk.
Kahraman.
Gözü kör oldu hayvancağızın ya.
Kahraman.
Evet siz bugünün kar kahramanı oldunuz.
Kahraman olmamış.
Tebrikler size.
Yok güzel. Anne pamuk gitti.
Aa, motor Gitti.
Kurtar o zaman.
Hadi bakalım kahramanlar siz oyun oynayın. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı. Bu
Aa, yine öpücük geldi. Ha. Öpücüksüz olmuyor yani. Olmuyor işte. Sen bir şey söylemek ister misin Asya?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Biz oyuna devam ediyoruz.
Ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz.